Selamlar. Ee, son olarak Gear Raid üçte Setram'la boss nasıl kolayca kesiliyor onu göstereceğim. Şöyle Power of Dominance'ı kapatalım bir. Ee, bunu zaten Arrogance'da kesmeyi göstermiştim. Aynısının bir farklı versiyonu gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, Setram'ı normalde G B birde gösterecektim. Ama dediğim gibi, dediğim aslında bunu söylemedim daha önce de. <laughs> Şey, e, şöyle söyleyeyim. G B bir videosunu daha yeni deneme olarak çektiğim için aynı yerde kullanmak istemedim bunu. O yüzden Arrogance videosundan sonra tekrar şöyle bir video çekmek istedim gibi düşünebilirsiniz. Başlatalım. Yine aynı şekilde şöyle başlatalım, şöyle Siren'de. Tek sıkıntısı, e, Setram'ın yirmi cost dediğim gibi. Ve işte atak o ne? E, atak speed giydirmediğiniz için karaktere, e, bazen sıkıntı yaşayabiliyor şey konularında. Vurma işte gördüğünüz gibi çok yavaş vuruyor. Aa, Siren öldü. Niye? İlk önce Dolores koyalım ya. Öyle olmadı. Bu yakın mobları normalde şöyle Siren kullanmadan da yapabilirsiniz bunu. Ee, Siren'de çünkü on cost bildiğiniz üzere. Ee, şöyle Setram'ı tekrar koyalım. Şimdi de basalım İdril'in. Yakın mobları kesemiyor s-, şey Setram dediğim gibi saldırı hızından dolayı. Ama ultisine bastığınızda bu şekilde yavaş yavaş eritiyor boss'u gördüğünüz gibi. Şu an gear'ları bende o kadar iyi değil. Ve Power of Dominance kapalı. Ona rağmen yüzde elli canını aldı direkt boss'un. Şöyle yapalım. Bir de Dolores buff'ı versem çok daha iyi olurdu muhtemelen, onu unuttum. Ama yeter diye tahmin ediyorum. Şunu da koyalım, Araka'yı.
Oh shit. Sağ tarafı unuttum. Burası olmayacak gibi şu an. Sağ tarafı unuttum çünkü. Ee, nasıl yaparız? Razak yerine Silas alsam buraya olabilir sanırım. Costa düşük olduğu için. Hayır, Costa da çok ihtiyacım yok ki ya. Burada hatalı oynadım. Bir belirteyim. Normalde böyle olmaz yani. Power of Dominance da yok zaten. Hata biraz düşük kaldı sanırım Setram'ın. Normalde ikinci ultiyi öldürürdü. Ee, bir de şöyle yapayım tekrardan. Pardon. İdril'i bir aşağı koyayım. Dolores buff versin Setram'a. Çünkü boss kesmek istiyoruz bildiğiniz üzere. Erkenden bastıralım dediğim gibi. Yakın mobları öldüremiyor çünkü Setram. Güzel şu anlık. Dolores'in ultisini bekleyeceğim. Bir de Volka koymamışım ben takıma. Ondan bir sıkıntı var. Ama çok önemli değil o. Ee, tekrar şu ikisini basalım aynı anda. Bunu da basalım. Basalım değil, koyalım. Pardon. Oh shit. Bu seferden eksi unuttuk. Ne kadar kötü oynadım ya. Neyse önemli değil. Niye böyle oldu? X öldürünce evet bir sıkıntı oldu. Tekrar bakalım. Sıkıntı var şu an. Neyin damage'ı yetmiyor anlamadım.
<clears throat> Paragon Stroke daha hızlı kesiyormuş bu arada, onu fark etmiş olduk. Ama Setram da gayet güzel bence. Şu an biraz kötü oynadım. O yüzden böyle oldu diye düşünüyorum. Bir de mesela burada e, Setram'ın artifact'ini kullanmak çok mantıklı değil. yüzde otuz hasar arttıran şeyi kullanmak çok daha mantıklı olurmuş. Eğer şu anda yapamazsak onu deneyeceğim bir tur yere. Ee, öyle olur diye tahmin ediyorum. Rahatça. Çünkü hasara ihtiyacımız var gibi biraz. Bu sefer boss ölecek ama sağdakileri öldürebileceğiz mi? Galiba öldüreceğiz. İyi, zar zor öldürmüş olduk. Ama e, bu kadar zorlanmamızın sebebi dediğim gibi Setram itemleri zaten e, olabilecek okey itemlere sahip. Damage'ı niye bu kadar az diye soruyorsanız dediğim gibi ultisini uzatıyor okey ama yüzde otuz damage burada daha çok işimize yarar. Çünkü ultisinin uzamasına bir ihtiyacımız yok bu phase'de bizim. Direkt gelen mobu öldürmeye uğraşıyoruz zaten gibi düşünebilirsiniz. O yüzden işte gösteriyorsun da bir işimize yarar mı bu? Bir kere on dokuz stage on dokuza kadar çok işinize yarar. Onu bir söyleyeyim. Ee, Cost'unun yüksek olması biraz kötü. Ama range'i çok uzun. Değer o yüzden diye düşünüyorum. Öyle phase. Biraz uzun sürdü dediğim gibi. Ama siz e, artifact'ini deneyip güzel itemlerle direkt boss'a Dolores'le birlikte tek tek attırabilirsiniz gibi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Umarım işinize yarar.